Merhaba chat. Merhaba.
Abone ol. Baran'dan tavsiye geldi. Sıla Fener'im kazanır mı? Ben saldım.
Bu değil, bu değil, bu değil. Konuşmuyor, konuşmuyor, Ben yaptım görevi, ben yaptım ya.
Ben saldım.
Orospu çocuğu! Çocuğu Eray mı bastı, kim bastı?
Ben öldüm amına koyayım.
Ya dur şimdi ısırdım da.
Anasını siktiğim. Deli oldum bugün, deli oldum. Deli oldum bugün, deli oldum.
Delirdim ya, delirdim.
Alrighty.
Abi Spider-Man aşırı iyi bir süper kahraman ya. Aşırı iyi lan. Böyle şey oluyor içim böyle içim böyle ne oluyor biliyorsun? Chat bana bir şey oluyor. Chat çok kötüyüm şu an.
How you feeling? Yeah.
Allah. Abi çok kötüyüm. Şu an çok kötüyüm. Abicim şu an aşırı kötüyüm. Bana bir şeyler oluyor.
Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman.
Chat bana bir şey oldu.
Ne alakası var ülkeyle?
Gerizekalı, ben senin yerinde olsam.
Ha, hadi söyle, hadi anlat he, benim yerimde olsa.
Bak dinle beni. Ben bulacağım yani, anladın mı? Orospu, niye bu kadar gerginsin? Regl mı oldu?
Evet regalim, söyle.
Ama
Ay gülüşünü sikeyim be.
Regal ne ya? Regal daha şey geliyor. İyi geliyor yani regal. Regal diye bir şey yok. Regli diye bir şey var.
Deprem oluyor lan. Deprem oluyor oğlum. Ben çıplakken oluyor bir de. Fena sallanıyoruz. Oo bayağı iyi sallıyor. Oo bayağı iyi sallıyor. Giyineyim ya. Böyle böyle bulmasınlar.
İyi sallıyor lan.
Rahatlığa bak.
Kim dedi onu deprem olacak diye?
Şu şekilde rahat olacak.
Oha feci sallıyor. Oha. Oha. Oğlum depreme bak.
Vurmama gerek kalmıyor. Yaptığım hareketlerle anladın mı?
Doğrusu Zaten reg ama konuşurken reg çok zor. Biz niye bunu tartışıyoruz şu an ya? Allah Allah. Regal değil yani. Regal denilmesin de ne denirse denilsin.
Yapmam gerekeni yapıyorum. Vurmama gerek kalmıyor.
Önemli bir konu tabii.
Ananın amını sikeyim seni. Yapmam gerekeni yapıyorum.
Of of, double kill'e bak şimdi sen benim playlere bak kanka.
Lan baby yok ediyor adam. Şöyle bir W atayım sana abi. Garanti olsun. Abi.
Ya abi de 32 yaşındayım amına koyayım. Ne abisi? Ototak vuramadım adama.
Aa!
Ne abisi?
Bu adam 32 yaşında mıymış lan? Çok genç gösteriyor.
Bayağı genç gösteriyor. Hayır, oynadığı oyun da stresli yani. Nasıl bu kadar genç kalabilmiş, belli ki oyunu da severek oynuyor. Ben inanamadım.
Ne abisi ne abisi ya.
Lazona'nınki de güzeldi ama o vardı ya.
Ben ne ya?
Ağzına ayak soktuklarım Lazona'nın.
Hayır, hayır, hayır o değil. Güzeldi ama o vardı ya.
Ben ne ya?
Ağzına ayak soktuklarım Lazona'nın.
Hayır, hayır, hayır o değil. Erkek çıkmıştı ya Lazona'nın cevap verdiği biri.
Yani 11. ayımız kutlu olsun.
Lazona'nın aniden konuşma tarzı değişmişti.
He.
Yayında söylediniz mi siz ya?
Ağzına ayak Ay, ayak ne ya?
Hayır.
Şu an söyledim.
Bana bir şey söyleyeceğim. Bu yazdığın şey ne gibi hissettirdi biliyor musun? Sanki hani böyle şey gibi. Çok sevdiğin bir şey ama utandığın bir şeyi sevmiyormuş gibi davranman lazımdır gibi hissettirdi. Uy, ayak mı? O ne ya? <laughs> Ayağın nesini seviyor?
Ney?
Ya ben de onu anlamıyorum. Ayağın nesini seviyorlar harbiden ha.
Ya işte şişmanlığın hareket edemiyorum amına koyayım ya.
Utkin aramıza hoş geldin.
Amına koyayım ya.
Hepimiz de var tabii. Hey maşallah. Bu ne yapıyor?
Bu maymunlar gibi.
Nutellalı güzel oluyor. İğrençsiniz.
Uçurdun lan.
Nerede
İğrençsiniz.
Aşağıda.
Aylin.
Ali otur.
Çünkü duvarın da var. Duvarı kapat oraya.
Kapat oraya malı oraya.
Lan soldaki baran.
Aferin, aferin lan. O bombayı sok şimdi götüne.
AWP alayım mı?
Geri zekalı. Geri zekalı.
Kanka kim kaldı? Reaperman'le Getto kaldı.
Saçma sapan fantezler var maalesef.
Reaperman ve Getto. Dans etmeye başlamak ister misiniz yoksa başka bir oyun oynayalım abi? Benim götüm delikanlı, ben KZ'de Reaperman'i sikerim diyorsun mu ya da Reaperman'de ben Getto'yu KZ'de sikerim mi diyorsun? Yemedi bu mu? Değiştir. Ne? <laughs> Ne yemedi amına koyayım ya Reaperman? Tamam o zaman müziği başlatıyorum, oyuna devam ediyoruz o zaman. Son duranı vuracağım o zaman. Başlattım, hadi hayırlı olsun. Abi izliyorsun lan. Bir süre dans edin kanka, durdurmayacağım. <laughs> Enti enti enti.
Çok mantıklıymış, biz de oynayalım. <laughs> Aleykümselam.
Ayak yedi.
Ortada düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı. Tertemiz. Bu yarının son.
Ferit, Ferit dinle dinle Ferit dinle Ferit dinle Ferit dinle Ferit dinle.
Dinliyorum.
Çiz
Ha abi sende bu yok bak bak bak. Hepsini
Nasıl?
Benim
Salak.
Buralara
Geliyor geliyor.
Pringles 330 lira ananın amı. Ne bu? Bir kilo et alır, bir kilo başına alırım da gider et alırım o paraya 330 liraya. Abi 330 lira nedir? Cips değil misin sen ya? Ne yapacaksın?
Liraya cips alınmaz abi. Master Potato var, onu alın. Sirkelisi çok güzel.
Lan 330 liraya.
Siz cipsleri bana sorun, ben çok severim.
Puta madre. Hayır.
Gayet
Hayır. Puta orospu demek. Oğlum bir bilgi vereceğim. Onu da bilmiyorsun ya.
Master Potato.
Puta orospu
Üf tam ya. En güzel siz konuşuyorsunuz. Tamam.
Ya. Puta.
Sirkeli cips dediğine ben hala inanamıyorum.
Ya bir bilgi vereceğim. Bu kadar da ya orospu demek. Puta madre orospu çocuğu demek kanka. Madre.
Sirkeli cips deyin. Bana teşekkür edin arkadaşlar.
Oğlum her yerde varız. Her yerde.
Ki bak hani chat şey oluyor yani Japon ilgisi mangadır, animedir. Bende hiçbiri yoktu. Benim Japonya'ya alakam yoktu. Sırf gitmişken gideyim diye gittiğim bir yer, aşık oldum ya.
O şey bile güzel geliyor mesela. Benim de öyle. Figüre mügüre hiç ilgim yok.
Aha.
Anime çok izlemem, manga okumam.
Lan bir Hı.
Ama Akihabara'ya gittim şey yapmıyorum böyle. O devasa memeleri gördün değil mi abi Akihabara'da?
Abi o kadar oğlum aldım aldım aldım. Aldım memeli.
Seks shop'a girdim mi? 7 katlı seks shop var ya.
Oğlum lan ben figürcü figürcü geziyordum, tamam mı?
Neler aldım oradan ben biliyor musun? Ha.
Neye girdin mi diyor. Armut Altın James kutlu olsun.
7 katlı seks shop var ya.
Oğlum lan ben figürcü figürcü geziyordum, tamam mı?
Neler aldım oradan ben biliyor musun? Ha.
5 minutes later, Fener and Fenerbahçe match. And yes, and I wanna watch this match.
Fenerbahçe is shit. Fenerbahçe is
Please, quickly, quickly, 13 to win. Okay?
Yes, Fenerbahçe best team in world, please. Thank you.
Thank you, but I am Galatasaray. But
Okay, fuck you, please.
Oğlum ne alaka?
hey, hey, hey! How? Why? What?
Galatasaray, FETÖ, FETÖ, FETÖ. Yes, we know like FETÖ, please.
Nasıl ya? What does it mean ya? No, no.
Yes, yes. Yes, yes, FETÖ, please, no.
Ne diyor oğlum bunlar? Hey, hey.
One day.
Senin yavşak arkadaşların olacak. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yengeyi sikmiyorlardır değil mi lan bak. Okumaya diye gitti. Sen ben canım bir ya kanka amcık amcık konuşmaya. Oğlum sen yine bir bak.
4374 gün sonra Şampiyonlar Ligi müziği duyacaksın Jirox, nasıl bir his?
O nasıl gün amına koyayım?
Dostum alışık olduğumuz yerlerdeyiz ya. 4000 günde bir gidiyoruz arada canımız istediğinde.
Aynen. Aramıza hoş geldin.
Bizim garibanlık şaka mı harbiden amına koyayım. <laughs> Oğlum iki maçta olsa dinleyeceğiz lan belki. Belki daha fazla dinleriz ama şimdilik çok şey yapmayalım.
Tabii.
Beşiktaşlılar ne zamandır dinleyemiyorsunuz?
Abi soyunmak istiyorum. Hadi bir tur daha. Tamam bu son. Radiant Shojin geldi soyundum. Geldi soyundum hadi. Tam Void'e de soyundum. Radiant Void'e de soyundum. Aa!
Ay doğum günü James kutlu olsun.
Geldi. Geldi.
Bir tane kaçtı. İki headshot var.
Alo.
O ne be?
Ses geliyor beyler. Işık açıldı.
O ne oğlum? Çok gerildim şu an.
Işık açıldı.
Ya sen nerede yayındasın onu mu bir söylesene.
Ya dur bir dakika sen de ablacığım ya.
Ya sen nerede bir yayındasın, beni çıldırtma bir şey.
Ya sen de dur ya. Biz can derdindeyiz, bu da köpeği gördü. Ya vallahi her şey yayın için. Yayın için.
Guys, annem tatilde olduğu için matcha içemedim. So sad. Neye benziyor bunun tadı? Bir şeye benzetemem. Diyorsunuz ya kınaya benziyor tadı diye. Siz kınanın tadını nereden biliyorsunuz?
Abi.
Ben kınanın tadını bilmiyorum. Neden kına denediniz ki?
Bu arada evet.
<laughs> Mesela kafamda çok fazla soru var. Ya da işte şey diyorlar ya, çimen tadı var. Siz çimen mi yiyorsunuz? Siz inek misiniz? Niye çimen yiyorsunuz siz? Nereden biliyorsunuz?
Nereden sen bilirsin?
Bir de ciddi kokudan yazmış. Benim karım yine ne oynuyor?
Oy, oy.
Allah. Ya. Oradan girsem öyle var ya, yemin ederim yarın Verstappen olarak işe başlardım.
Aha. Claw'da midde.
Claw midde, Claw midde. Mid'e mi döndüler?
Mid burada oğlum adam. Ay sıçtığım bokun siyahı ya.
Ne?
Kapıyı kapatma tuşuna bas. Bekle. Kapat.
Sıçtığım
Bay bay.
Bunun finali harbi.
Başka odaya gidin. Aa fake'e bak.
Oyunun mu?
Fake'e bak.
Allah. Dur şu PK atacaktık ya. Ne oldu ama? Ya sen kimsin ya?
Senin peşince.
Mahkeme kararıyla size gelir ve siz o numaraları tek tek araştırırsınız. Size kaç tane numara düştü?
Vallahi 5000 tane numara düşmüştür ya.
5000 numara düştü. Yaklaşık 20
Ya bu çocuk önceden izliyor mu kardeşim bunları ya? Allah Allah.
5 tane o zaman 3 ben 3 tane mi hediye ediyorum Benfica'ya geçerse?
Ha, 3 sen 2 ben.
3 tane ben, 2 tane sen.
Ercan abiye niye gitmiyoruz?
Ercan abine de söyle, o da 10 kilo çobanın yoğurt hediye etsin. <laughs> 10 kişiye.
Ya Gökhan hiç mi sikim mikim bir şey yok? Şunu almak istiyorum ben. Kart bilgilerini
Ya bu çok kötü abi. Business, business, business.
Ya business'ı sevmiyorum.
Abi. <laughs> Dur bakayım.
Ben sana atacağım bunun parasını, tamam mı?
Tam 9.
9000 lira ne? Ananın amı ne alıyoruz ama? Sikerim oğlum bunları. Dolandırıcılık şu 9000 lira mı şu sikin?
Beni
Aa, mermi bitti. Çok yalan.
Oğlum ne vurdu beni? Beni ne güzel vurdu.
Aa.
Bes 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 vurdum.
Oğlum ne parası?
Vurdum.
Görmedim ki.
Oğlum ne güzel vurdu.
Hayır, şakasız herhalde niye oynuyor? Şakasız herhalde niye oynuyor?
Ya yemin ederim avra kadın ya. Vallahi avra kadın.
Eyvallah abi, benim 3 tane smoke biliyorum burada.
Beni parayla kandıramazsın. Ben öyle bir insanım.
Bu ne yapıyor?
Süper smoke'lar çıktı abi yolda.
Çok fena
Gir gir ama smoke patladı. Gir gir.
Yapacağım.
Attım bir tanesi güzel. Abi dur acele etmeyin.
Oynayacağım ben LOL. Vallahi oynayacağım.
Abi bakıyor. Sikerim senin gibi şefi.
Nereye
Andrevin alabilir. Andrevin'e dikkat.
Ya abinin yaptığı video yüzünden çok fena linçleniyorum ya. Mete ikinci ayımız kutlu olsun. Çok fena linçlendim ya. Millet ciddi zannediyor benim o üzüldüğüm kesit var ya. İşte herkes kusursuz güzel olmak zorunda değil, tamam mı? Dediğim kesiti koymuş ya benim 2 sene önceki bir yayın kesitini. Sonra işte kendisinin videosu geliyor. Çok fena linçlendim orada. Ciddi zannettikleri için. Ben onu ciddiyse ya oğlum yok niye ağlayayım ya yani orada şaka yapıyordum hani şey yapıyor ya bazı fenomenler işte atıyorum YouTube'u bırakıyorum şu kadar kötü yorum geldiği için şöyle yapıldığı için falan onun hani RP'siydi. RP yapıyordum orada.
Smoke'lara bir bak amına koyayım ya.
Not but well, but I speak English. And you stick your middle finger up like this, like a fucking gay man. Like, stick your middle finger out and be fucking proud. Be fucking proud,
If you want, I will send your money.
Yeah, you're like this, Looking like I'm screwing your mom.
Go and buy microphone. Go take microphone.
You look like you're flipping me off.
Baran bu İngilizce ne ya? Ha?
Looking like I'm screwing your mom.
Go take
You look like you're flipping me off. You look like you're flipping me off while I'm screwing your mom in your
I'm AirPods'um nerede? Where is my AirPods? Where is my AirPods? Yeah.
You look like you're flipping me off.
Elim ayağım titriyor bak. Bak my hands is titrining.
Sıradaki yakışıklımız Şinasi Bey geliyor.
Gel ulan buraya Şino. Onları yok edeceğiz am yanıma gel.
Merhaba, hoş geldin.
Oo!
Oha.
Oha.
Şinasi sana boydan giriyorum. <laughs>
Green.
Yes.
You like Erdoğan?
Bence sen çok ilgi çekmeye çalışıyorsun.
Oha, bu da denecek şey mi? O sırada playlist'e random bir şekilde dünyanın en ciddi küfürünü ettiğimde kimsenin umursamadan W'ye basıp arabaları düşürmesi ya. Burada biz tepki bile vermezdik.
Almadım şeyi, kolay almadım.
Hakan yavaş.
O kadar öyle bir oturuyorsun ki seni yayıncı sandılar ya.
Kamera da onu fokusluyor ya. Evet. Yakalıyor seni değil mi?
Bizim arkadaş da izlemiş.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Arkada Instagram'da da aktif bir şekilde paylaşım yapıyorum. Bir dakikanızı ayırıp takip ederek destek olursanız sevinirim. Bir de su içmeyi unutmayın.
Olmaz mı?
Jago mute mu yedi? <laughs> Jago mute yemiş lan. Amına koydum. Seni var ya playoff'ta var ya tak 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 geçireceğiz. Hiçbir şey yapamayacağız.
Ahmet abi PUBG'de ne vurdum ya?
Ya ezik oğlum Ahmet PUBG oynamayı bilir ya.
Seni götünden sikeceğini işaret anlattı.
Tasvir etti.
Öyle mi diyor?
Yeni mi?
Ahmet abi.
Sinco'ydur, Sinco'ydur.
Allah bilmiyorum.
Götü
İçeceğim de ve keyif alacağım diyor. Bundan diyor sigaramı da alacağım diyor. Çekeceğim diyor böyle diyor.
Sonra
diyor, böyle götten gireceğim diyor böyle ağır ağır diyor. Öyle bir şey anlatıyor şu an.
Bak şimdi sen eğer yolu biraz sağlarsan, arabaya geçecek kadar boşluk bırakırsan araba oradan geçer. Nasıl motor?
Bence o boşluğu kapamasan da geçer. Adam yeteri kadar davar level'ı varsa sen o boşluğu bırakmasan da o davar level'ı arttıra arttıra şuraya yaklaşır şöyle. Anladın mı? Ya kaçsana kardeşim, sen motor değil misin? Bize yol vereceksin. Ya yol vereceksin. Yol vereceksin.
Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni.
Neden mesela azarda uyuyarak gezintiye çıkarsın be abla? Ya da bunun anlamı nedir yani?
Kürdistan'a git diyen var. Evet.
Anlamıyorum.
Kürdistan'a gidelim hemen gidelim.
Kafayı yedik ya ülkece. Tedavi olmamız lazım.
Hadi bakalım atlayın. Hoppa. Evet sevgili arkadaşlar, Kürdistan'a hepiniz hoş geldiniz.
Mesela ya da niye azara girersin? Deyip azar reklamı almam.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Burhi sana tişört geldi Burhi. Burhi sana tişört geldi Burhi.
Abi
Burhilere
Azar reklamı aldığın an unfollow atmamız yok mu?
Kimler geldi?
Hakkınızdır ya.
Burhi.
Hani hakkınızdır.
Burhi.
Yarın bir gün öyle bir şey olursa.
Abi
Allah'a emanet.
Oğlum sen hasta mısın?
Biliyorum Kürtçe ben.
Patates mi ki oğlum o ne ki? Yo anam o ne ki yavrum?
Anne.
Abi konu aç, Allah için konu aç. Elimde kaldı.
Örtme lan!
Tamam gel yazdığını paylaşayım. O kim ya?
Üf.
Bu benim şişme bebeğim Dorothy. Bunu sikiyorum ben.
Piç.
Shoot, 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 shoot. Shoot, fate. Fate. Bro, shoot.
I have a sheriff, you.
Yeah, I know because... What? Salak seni. I see it, shoot! Biliyorum orada olduğunu.
Mehmet yapınca
Beyinsiz seni. Beyinsiz orospu.
Fazla yer Biraz öyle.
Beyit atacaksın işte. Ya ne kadar salak adamlarla oyun oynuyorum ben ya.
Biraz öyle olacaktı.
Amına koyayım, bu ne lan? Bunun içine bir şey mi attım lan ben?
Dilden 120 bin.
Sağ ortaya
Kayseri Erciyes İbrani dili düşünüyorum sizce? Hiçbir fikrim yok.
Abi yani, şeyde chat'i çok tanımadığım için söylüyorum. Belki trollüyorum da olabilir mi?
Ya hani ben de hani bilmediğim için şimdi bak hani yani şimdi adamın gerçekten tercih edeceği Şey de yapmak istemiyorum.
olabilir yani, ben de çok arada kaldım.
Bir şey söylemek de istemiyorum da yani daha niş olmayan çok niş yani bu bölüm bence. Hani ne söyleyeyim bilemedim.
Seni görene kadar güneş her gün doğuyor sanıyordum. Ben de seni görene kadar çiçek sadece kadınlara deniyor zannediyordum.
Mal. Mal. Şu kızı izleyen var mı gerçekten hala?
Diyordum.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Baba Rize mi AK Parti'nin kalesi yoksa Konya mı?
Ne?
Rize mi AK Parti'nin kalesi yoksa Konya mı?
Rize.
Adam sen bu işi biliyorsun.
Doğru konuş.
Yayında sordular da ben dedim babam biliyordur. Dedim şimdi doğru cevabı almaya geleyim kraldan. Hadi öpüyorum seni.
Ataberk mi?
Aha.
Onun ebesini.
Eyvallah arkadaşlar, eyvallah.
Allah inşallah ekran şey olmuyordur. Kötü gözükmüyorumdur. <laughs> Hayır
Bak benden biliyor mesela. Benden biliyor. Benim böyle bir yayın kesitim olduğu için hangi ibne aldıysa benim o yayın kesitimi, Allah'ın belası. Onun yüzünden var ya gerçekten yaşamadığım sıkıntı kalmadı. Bir de var ya insanlar beni tehdit ediyorlar şey diye. Tehdit etmiyor da geçen birisine yazdım ben silmesi için. Lede Brute 5. yılımız olsun. Harbi yanlış anlaşılıyor çünkü arkadaşlar masam çok sallanıyor, ne yapayım? Masa sallanınca ben de o sırada korku oyunu oynadığım için yani şöyle bir surat ifadesiyle yaptığım için Çok yanlış anlaşılıyor seslerle beraber. Yani hayatımda en utandığım, bakın böyle ana bacı kaydığım, küfür ettiğim yayınlardan bile bu kadar utanmıyorum ama o yayın kesitinden çok utanıyorum. Çünkü yanlış anlaşılmaya çok müsait bir yayın kesiti. Yani o yüzden atan kim varsa inşallah sevdiğine kavuşamasın, istediği arabayı alamasın, 5 kuruş cebine girmesin yani. Bu kadar da büyük bir beddua ediyorum ya.
Klip çıkmadı.
Yani arkadaş müzik açtı ama herhalde gitmiyor size.
İyi huyluysan sen niye bina arkasından dolanıyorsun?
Geri döner ne olur ne olmaz. Çok sinirliyim bu konuda.
Ya ama elimde silah yoktu.
Bana yapılan bir hainliktir bu.
Ama ulu orta gelin.
Emirhan aramıza hoş geldin.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ananı sikeyim.
Ay ananın amına kodumun çocuğu. Çocuğu yine bu ya.
Ya ananı sikeyim senin ya.
Abi bu kadar zor olmamalı Hasan.
Bak bir daha.
Abi sen gir bak.
Ne oluyor? Lan ne oldu?
Ne yaptı?
Abi!
Abi!
Elgato'yu mu kırdı?
Ya, abi tek kırılacak şey nasıl vuruyorsun?
Bu ne lan?
Aynı hissi yaratıyor mu?
Daha iyi. Daha iyi. İçi böyle hafif böyle tırtıklı falan çok iyi oluyor.
Ama sıcaklık yoktur. Bu bizi daha Aa.
Sıcak su dolduruyorsun. Tabii.
Oo, o zaman olabilir kanka. Sıcaklık da.
Bir şey söyleyebilir miyim bu arada? Mesela benim şöyle, benim demeyeyim de neyse demeyeyim. <laughs> Konuşmayı unuttum sinirden yine ya. Yani şöyle bir muhabbette şöyle konuşurken hani nasıl hissettiriyor gerçekten içi ama sıcak değildir falan. Şöyle bir muhabbette şu blurlukta yani şöyle bir şeyin düşse Allah'ın korusun Rabbim göstermesin ya. Hani herhangi bir yakınımın düşse çok büyük rezalet yani. Şöyle bir muhabbet içerisinde gözüküyor olmak.
Varmış amına. Bizden iyisi yok.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sizin yerinizi geçiyor bunlar artık.
Yine kanka o dümdüz yatıyor sonuçta. Yani nasıl aynı şey?
Ya kızlar da dümdüz yatıyor.
Yo biz öyle yatmadığımız için. 180 derece dönüyoruz biz.
O ne amına? Helikopter gibi.
Helikopter oluyor. Uçuyoruz.
Ne mutlu sizi sikene.
2 2 kanka.
Dur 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 dur. Yakacağım burayı kanka. Yakacağım.
Oo çok güzel.
Çıktı biri
I'm gonna plant and take orb and I have ult.
Okay, you can take my orb.
Lan benim mi yaptığım ayıp?
Heh. Bak şimdi bu FM, AM yazıyor ya. Bak benim çocukluğumda radyolarda, teyplerde şu vardı. Onu switch şey Aynı fen bilgisinin ilk dersindeki arkadaşlar 63. sayfada kadın memesi var. Aynıydı. Bizim işte o zamanlar Reddit'imiz.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Tamam Milan, devam ediyorum.
Çok gür ve sağlıklı duruyor, ondan olabilir.
İyi izleyin şimdi. Tamam mı? Yayını iyi izleyin. Korkutacağım sizi.
Bana ne bana arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. Artık. Vallahi helal olsun ya. Aman! O. Eray Bey değil mi o? Eray Bey merhaba. Ayhan'ı tanıyor musunuz?
Kick.com Eray.
Ay şimdi salak.
Kim o biliyor musunuz?
Hayatınıza herhangi birini aldığınızda yola çıktıklarınızı satarsanız gün gelir devran döner ve pişman olup kapılarda ağlarsınız.
Evet.
Bu lafımı unutmayın.
Söz işte.
Çok uyardık zamanında bazılarını.
Anne bitti. Çok özlemişim bu nazlı yapmayı. Sırtım var ya, mahvoldu bugün. Emekçiye destek dostlar, videoyu da beğenelim.